Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Benimle, daha doğrusu bizimle bir pazar gününe hoş geldiniz. Bugün aslında dışarıda pek fazla işimiz yok ama biraz evde yoğunluğumuz var. Son günlerde aldığımız şeyleri dekore etmek istiyorum. Yani yerleştirmek istiyorum. Son videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Action'dan çerçeve almıştım ve orada da söylemiştim. Hem dekorasyon olarak sevdiğim için hem de videolarda güzel bir arka plan olur diye düşündüğüm için bu duvardaki çerçeveleri biraz arttırmaya karar verdim. Ben hafta içi bir tanesini tasarladım. Şu anda sadece bir tane kaldı sanırım. Bir de şu küçük çerçeve var. Bunu bayağı 2-3 hafta önce almıştım ama hala bir şey koymadım. Şu anda da koyacak mıyım emin değilim. Bir diğerine nişan fotoğrafımızı koydum. Bunun içine bir şey koymasam da olur gibi yani. Şöyle bir yazı var üstünde. Hafta içi bunu yaparken gece 12'den saat 2'ye kadar yaptım. Yani seçmesi falan bayağı zor oldu. Neyi seçeyim, neyi nereye yapıştırayım gibi. Nasıl asmak istediğime de tam olarak karar veremedim. Neyse, hafta içi yaptığım çerçeveyi şöyle size göstereyim. Beylerbeyi Sarayı'na gitmiştik Ahmet'le beraber. O vardı. Mauritshuis Müzesi'ne Den Haag'da önceden gitmiştim ben. Escher in het Paleis Müzesi'ne de Ahmet'le gittik. Son olarak şu küçük adam detayını eklemek istedim. Bunu Albert Heijn'in bir kafe dergisi vardı. Kahve dergisi Hollandaca. Ben pratik yapmak için ve estetik duruyor diye almıştım. Oradan onu ekledim. Böyle hani kuşa bakıyormuş gibi bir vibe düşündüm. Bir tane de bu boydan vardı. Bunun içine daha önceden Roma'dan aldığım bir kartpostalı koydum. Şimdi ben aslında bunun için çok kararsız kalmıştım. Şöyle bir tasarım yapsam diye düşündüm, düşündüm. Sonra elimde açıkçası burada çok fazla dergim yok. Yani dergilerimi göndermemişim. Keşke gönderseydim kitap kolisiyle beraber. Bir tane daha yapacak kadar şu an elimde malzeme yok. O yüzden bunu böyle bırakmayı düşünüyordum. Bir fotoğrafımızı assak mı diye düşündüm. Tam hani hepsini kaplayacak şekilde de istemedim yani. Biraz ne bileyim hoş gelmiyor açıkçası. Çok fazla estetik gelmiyor bana video arka planı olarak düşündüğümde. Ama sonra kitaplığı düzenlerken şu fotoğrafımızı gördüm. Bunu ben bu şekilde yapmıştım daha nişanlıyken. Hatta ailemin evinden getirdim. Bu böyle bence bayağı estetik duruyor ama bunun da çerçevesini sevmiyorum. O yüzden ben bu fotoğrafı bu kahverengi çerçeveye mi koysam diyorum. Sonunda şöyle olacak. Aa, çok şey ya. Altı da geliyor sanki çıkartırken. Şöyle bir çizim defteri almıştım. Çizim defteri dediğim böyle koparılan yaprakları olan bir çizim defteri. Ondan bir sayfa aldım. Çerçevenin boyutunda kesip üstüne fotoğrafı yapıştıracağım. Bu arada aklıma şöyle bir şey geldi. Bazen ben ev videolarını sıkıcı bulunma ihtimalini düşünüyorum çekerken. Evde geçen bir gün yani niye çekeyim ya da niye dikkat çeksin gibi düşündüğüm oluyor. Ama bir yandan şunu düşündüm. Hani her videoda dışarıda vakit geçirmek hem fazla enerji harcamak hem de para harcamak açısından biraz böyle tüketim bağımlılığı gibi oluyor. Aslında ben bir yandan bunları da yapıyorum. Böyle şeyler de yapıyorum. Evde vakit geçirmeyi de seviyorum. O yüzden bunları çekmenin de iyi olacağını düşündüm. Hem böyle bir şeyler üretmek küçük de olsa ruhuma iyi gelir. Bence izleyen kişilere de zevk verebilir. Hem de aldığım ürünleri evde nasıl dekore ediyorum onu da göstermiş olurum diye düşündüm.
Şimdi şöyle çizdim. Bunun tam ortasını nasıl hesaplayacağım cetvel olmadan? Cetvelim olmadığı için mezuramı kullanacağım. Ortasına nasıl? 3'e 2 çizgi var. Burası 6. Allah Allah. Şimdi uhulayalım. Ses yapıp durma aşkım.
Ses yapınca iyi ama.
Tamam, benimki videoya ses oluyor. Senin... Fark ettiniz mi? Bizim düğün fotoğraflarımız falan yok hala. Çünkü annemlere gitti. Biz de şimdi ilk defa gideceğiz yani fotoğraflarımız gittiğinden beri. Baya geç gitti evimize çünkü. Zaten albümümüz var sadece. Hani çerçevelik bir şey yok da. Ay çok yamuk olmuş. Nasıl ölçtüm ya? Baksanıza şurasının <laughs> boşluğuna ve şu altın boşluğuna. Of ya, nasıl düzelteceğim? Uf, cetvel olmadığı için oldu işte. Bu 6 oldu. Üst tarafı 4,5. Of, gözüküyor ya, çok belli bence. Bak. Maalesef eşit yapamadım şu iki kısmını. O yüzden şimdi bunu keseceğim. Çünkü çıkartırken de sökülüyor. Kesip tekrardan böyle bir kağıda yapıştıracağım. Bu sefer daha iyi ölçeceğim ya. Bak az önce benim aldığım şimdi Ahmet'in aldığı. Tırtık koymuşlar şöyle kesebilin diye. Sorun değil. Bu sefer riske atmak istemediğim için Ahmet'i çağırdım. Onunla beraber işaretledik. Şu değil mi? Koyuyorum.
Koy bak. Yine kaydın.
Yok yok, iyi.
Kaydın.
İyi gibi ya, basıyorum. Peçetem nerede? Elim uhulansın istemiyorum. <laughs> Öyle de titizimdir. Tabii biraz kalın oldu şu an bir sürü kat olduğu için. Oldu herhalde ya.
Oldu.
Gözümde iyi durdu. Yine de burası daha büyük olmuş bak.
Oldu.
Neyse uf, o kadar da olur bana ne. Bana ne, bana taş at dediler, attım. Bunu bana iş yerinde öğretmişlerdi. Cem Yılmaz'ın bir sahnesiymiş. Sonra hep kullanıyorum ama çok az kişi biliyor. Bugün birkaç tane TikTok ve Instagram videosu çekmek istiyoruz. Ben hiç öyle içerik üreticilerinden olamadım ya. Hani böyle 1-2 gün içinde bir sürü içerik çeken. Ahmet şöyle bir fikir verdi. Bu boşluğa nikah tarihimizi yazabilirsin dedi. Son hali bu şekilde oldu. Şimdi kahvaltı yapacağız. Sonra da çerçeveleri bu duvara asacağız. Ondan sonra boya yapabiliriz Ahmet'le beraber. Bir de hava güzel olduğu için, güneşli olduğu için de yürüyüşe çıkmak istiyoruz. Kahvaltımız bu şekilde. Uzun zamandır ilk defa böyle serpme kahvaltı şeklinde hazırladım. Normalde tabaklarımızı alıyoruz. Bence öyle daha pratik oluyor zaten.
Bir tanesinin arkasında asma şeyi yok. Yani aslında aynı ürün. İkisini ben aynı yerden, aynı arka arkaya, aynı raftan aldım. Niye yok anlamadım. Şimdi Ahmet buna bir çözüm bulmaya çalışıyor. Çözüm olarak şöyle yaptık. Benim sabah size gösterdiğim beyaz sevmediğim dediğim bu çerçevenin arkasında asma yerleri varmış. O yüzden bunu buraya taktık.
İyi mi?
Tamam, iyi. Ben takayım mı? Ben takayım mı? Öyle havada mı kalacak? Birincisi bu şekilde oldu. Güzel oldu bence. Kamerayı çıkarmadan hepsini takacağız şimdi. Benim üşengeçlik seviyesi.
Ortada mı? Bunu.
Azıcık sola gitsin.
Civata gitti.
O senin görevin. Hangisi?
Oğlum kenara ayırdım. Kenara ayırdım.
Ha. Ayırdım onları. Ayırdım. Bence içeriden yap. Oradan değil. Ben bunu tutayım, sen ara. <gasps> Mezurayı koltuğun altına düşürdüm. Ha, aldık. O zaman şu tepeyi yamuk tutuyorsun demek ki.
Sağ ol. Dur.
Bunun şeyi farklı o. Sonuncuyu da astık şimdi. Şöyle bir uzaktan bak bakalım nasıl olmuş. Güzel görünüyor bence. Şurası şundan daha küçük gibi.
Evet.
Hafif aşağıya bir tane daha delsen olacak. Son hali bu şekilde oldu. Bence güzel oldu. Altına, sağına, soluna sonradan eklemeler yaparım diye düşünüyorum. Ertesi günden selam arkadaşlar. Aslında sakin bir pazar günü videosu yapacaktım ama dün maalesef eşim biraz rahatsızlandığı için acile gitmemiz gerekti. Ondan sonra da tabii ki video çekmeye yani modumuz kalmamıştı. En son ben akşam o boyama işlemine başladım. Ahmet dinlenirken artık dedim tek yapayım bari. Şöyle göstereyim size. Bir tane çerçeve boyadım. Çerçevenin içinde olan plastikler oluyor ya, ondan vardı. Onu boyadım. Bir tane de şöyle bir şey yaptım. Kendi kendime bir tasarım yapmaya çalıştım. Böyle dergilerden kestiğim şeylerle bu şekilde bir bardak altlığı olarak düşünmüştüm ama sonra Ahmet dedi ki kahve köşesine de koyabilirsin mutfaktaki. Bana da mantıklı geldi. Bunu oraya koyacağım büyük ihtimalle. Burada da şimdi Ahmet'le bir TikTok çekeceğiz. Bu arada mikrofon takmak için şapkalı şeyler giymek çok iyi oluyor. O yüzden böyle siyah şapkalı bir sweatshirt giydim.
Bir daha söylemeyeceğim.
2 hours later.
Eve vardık. Markette çok çekmedim. Dün söylediğim gibi böyle tüketim videosu gibi olsun istemedim ama bu çiçekleri göstermeden de edemedim. Siz görmediniz galiba. Ben yeni bir vazo aldım. O yüzden bir tane büyük çiçek almaktansa bu sefer farklılık yapayım dedim. Şöyle iki tane küçük buket aldım. Beyaz çiçek pek fazla almıyorum. Hatta hiç almadım sanırım. Bir de şöyle sonbahar modu için sarımsı böyle bir buket seçtim. Bunu zaten daha önceden görmüştünüz birkaç kere. Bu da tarz olarak ona benziyor. Xenos'tan aldım. Şimdi bunları beraber vazolara yerleştirelim. Albert Heijn'de bir şey fark ettim. Bu çiçek şeyleri, ne çiçek besini oluyor böyle pakette yapışık şekilde. Bazılarında olmuyor. Hani o neye göre koyuyorlar bilmiyorum. Mesela bu aldığım gülde yoktu ama kenarda orada fazladan böyle bir kaba koymuşlar isteyenler alsın diye sanırım. Kendiminkinde olup olmadığına bakmamıştım. O yüzden fazladan almadım. Onun kavanozuna da bir kaşık şeker ekleyeceğim. Böylece daha uzun süre taze kalıyor.
Şu saplarını kesiyorum koymadan artık çünkü çok uzun oluyor. Onun için bir çiçek makası alsam daha mantıklı olur sanırım. Bu biraz eli ağrıtıyor keserken. Aa, elim sıkıştı. <laughs> Şu fazla yaprakları da çıkarmak gerekiyor. Çünkü bunlar da çok sıkışık duruyor vazonun içinde. Bir de diken miken yoktur inşallah yani. Az olunca daha şık duruyor. İlk vazomuz bu şekilde oldu. Aa, bir tane gül böyle çıkmış. Bunları da yamuk keseceğim biraz. Şunu şöyle koyalım. Şu yapraklı olan biraz zor gelmiş. Bence bu da böyle tatlı oldu. Biraz küçük gibi mi duruyor? Ben hep böyle büyük buketleri küçük vazoya sıkıştırmaya çalıştığım için gözüme küçük geldi ama böyle videoda bakınca hoş duruyor bence. Aa, bu kalmış. Bir tane mor. Bunu koyayım. Şimdi çiçekleri yerleştireceğim. Bence bu kahve olanı buraya koyacağım. Bunu da orta sehpaya koyacağım. Burayı daha toplayamadım ama boyama yaparken bence güzel olur. O yüzden şimdiden bunu koyacağım böyle. Yemek faslını bitirdik. Şimdi ben Hollandaca çalışma kısmına geçiyorum. Bu arada bir sonraki video evde nasıl Hollandaca slash Flemenkçe çalışıyorum olacak. Yani o ikisinin tartışmasına girmek istemiyorum açıkçası. Bazen ben TikTok attığımda da bana diyorlar işte Flemenkçe olmasın, Hollandaca diye bir dil mi var falan. Sonra başkaları cevap veriyor. Böyle bir tartışma oluyor yorumlarda ama ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Adı ne olursa olsun yani ben bu dili öğrenmem gerekiyor. Adının ne olduğuna mı odaklanmalıyım? Genel olarak Türkler burada öğrenmeye çalışanlar, önceden gelenler, sonradan gelenler benim duyduğum Hollandaca diyorlar. O yüzden ben de artık Hollandaca diyorum. Yani daha kolayıma geliyor. Neyse, bunu da bir dipnot olarak söylemek istedim. Eğer yorum gelirse şimdiden böyle bir açıklamış olayım. Onunla ilgili de çok fazla soru geliyordu. İşte nasıl çalışıyorsun diye. Dediğim gibi bir sonraki videoda paylaşacağım. Takip etmeyi unutmayın. Şimdi her zamanki eşyalarımı aldım yanıma. Bu defterim bu arada bitmek üzere neredeyse, göstereyim. Şurası full doldu. Şurası boş. Türkiye'ye gitmeden önce bitirmeye çalıştığım iki ünite var. O iki üniteyi de bu kısma not alırım. Döndükten sonra da yeni bir deftere geçerim. Hayatımı bu ayı full yani Türkiye'ye gitmeden önce ve gittikten sonra yapılacaklar olarak düzenliyorum. Evet, bir su içelim. Bu kolye böyle biraz garip duruyor galiba. Şal varken daha düzgün duruyordu da neyse. Evde rahat olsun diye böyle şapka takayım dedim.
Nederland heeft 12 provincies. Liggen in het oosten en Flevoland kilometer van het oosten naar
Yarım saat kadar bilgisayardan çalıştım. Şimdi çalıştıklarımı deftere not alacağım.
Kunnen de metro nemen. Huislarımı.
Achter de doos. In de doos.
Tegenover de huisarts. De vrouw rijdt tussen de auto's. Het meisje loopt naast de hond.
2 saat sonrasından selam. Çalışmam bitti. Gözlerim sızlıyor yani. Şu an belli oluyor mu bilmiyorum. Önce bir yarım saat çalıştım. Sonra bir 15 dakika mola verdim. Sonra 1,5 saat çalıştım. 2 saatle günü kapatıyorum. Şimdi bir kahve içsem mi içmesem mi karar veremedim. Ne çalıştığımı da kısaca göstereyim. Bugün şöyle gramer ağırlıklı oldu biraz. Kan, kun, kunnen, mag, mogen. Bunları çalıştım. Yapabiliyor olmak, ability anlamında olanlar. İkinci olarak Hollanda haritası vardı. Bu konuyu çalıştım. Bu tabi biraz genel kültüre giriyor. En azından ben şu kelimeleri öğrenmek istedim. Onları iyice not almaya çalıştım. Kuzey, güney, batı, doğu gibi. Onları İngilizce'de de karıştırırdım eskiden çok. Son olarak preposition konusunu çalıştım. Türkçe'de sanırım yer yön zarfları olarak geçiyor. Tam hatırlamıyorum şu an. İşte altında, üstünde, yanında, içinde, yakınında falan. Makyajımı silip günü kapatıyorum. Aslında canım kahve çekiyordu ama uykum açılmasını istemediğim için içmeyeceğim. Ama yine de canım böyle bir tatlı bir şey çekiyor sanki. Hani bugün sadece kahvaltı ve akşam yemeği yedim. Ara öğün yapmadım. O yüzden böyle bir şey hak ediyorum gibi <laughs> hissediyorum psikolojik olarak. Market alışverişi sırasında Ben & Jerry almıştık. Bence ondan birazcık yiyeceğim. Friends oluyor televizyonda bir de saat 11'e kadar. 20 dakika falan var. Onu izleyerek Ben & Jerry'mi yiyebilirim diye düşündüm. Geçenlerde komik bir şey oldu makyaj temizleme suyuyla ilgili. Size onu anlatayım. Ahmet Bol.com'dan sipariş veriyordu. Türkiye'den izliyorsanız Bol.com buranın Trendyol'u gibi bir şey. Oradan bir alışveriş yapmış. Kargo bedava gelsin diye de dedi ki Lancome'un işte 7 euroya şeyi var. Makyaj temizleme suyu. Sana onu alacağım dedi. Ben de tamam dedim. Yani çok fazla sorgulamadım kargo bedavaya gelsin diye alacağı için. Sonra bana diyor ki işte Lancome'un bak 7 euro iyi aslında, uygun fiyatlıymış falan. Ürün geldi. Bu kadar. Tabii ben o sırada dediğim gibi çok fazla umursamadığım için bakmadım. Bu 125 milimmiş. Sonra ben dedim ki 125 milim hani böyle küçük bir ürüne 7 euro biraz pahalı dedim. O da dedi ki Garnier'inkini bile 8'e almıyor musun zaten dedi. İşte bir alana bir bedava olmadığı zaman 8 euroya geliyor. Neyse tamam dedim, zaten hani geri verecek halimiz yok, artık almışsın bile. Velhasıl gidip baktım Garnier'inki kaç milim diye. Bu 400 milim. Şu an tabii gözümü sildiğim için sizi bulanık görüyorum. Bu 400 milim, bu 125 milim ve Garnier'de biz hiçbir zaman 8 euroya almıyoruz. Yani çoğu zaman indirime girmesini bekliyoruz. Bu olay bana bir şeyi hatırlattı. Size aslında anlatmak istediğim olay oydu. Yani olay değil de benim hatırladığım şey. Yıllar önce ben Mesut Süre'nin ilişki testinin böyle bağımlısıydım. Yani her geldiğinde izliyordum. Orada bir bölümde kadın aşırı tutumluydu. İşte kocası da Onun kadar tutumlu değil. Yani biraz daha müsrif değil yani. Onun kadar tutumlu değildi. Orada bir sahne vardı ya. Şu an anlatınca komik olmayacak. Ben onu buraya koyacağım, tamam mı? Siz oradan yani izleyip gülün ama lütfen. Gülün ve yoruma yazın güldük diye. Garnier'in bu temizleyicisini kullanıyorum ama yeni bir şey daha almak istiyorum. Çünkü yüzümü bayağı kurutuyor. Benim yüzüm de yani normalde kuruydu. Hollanda'da daha da bir kurumaya başladı sanki. Dediğim gibi Ben & Jerry'mi aldım. Friends'i de açtım bir yandan. Bu sefer salted caramel brownie aldık. Böyle farklı farklı ben denemeyi seviyorum. Ama şu ana kadar sanırım en sevdiğim orijinal olan, yani cookie hamurlu olandı. Bunun üstünde şöyle yüzeyinde bir çikolata katmanı olması gerekiyor. Tabii biraz erimesini bekliyorum. Aşırı don bir şekilde oluyor ilk çıktığında. Böyleymiş. Ve gün sonu. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.